Dostlar merhaba. Bugün de bir av gününden sizlere selam olsun. Bakalım bugün ava çıktık. Yalnızım bugün. Birkaç bir şey deneyeceğim. Orada bir şeyler oynuyor, hopluyor, zıplıyor görüyorum orada. Bir şeyler deneyeceğim bakalım, bir spin de yapabilirim. Takımlarımı hazırladım. Canlı indirmeyi düşünüyorum. Uğraşmak istemiyorum küçüklerle. Ama sonra da <laughs> tekrar küçüğe dönüyoruz. Olmuyor bakalım. Sabır istiyormuş. Hadi görüşürüz. İyi seyirler. Dostlar güzel kafa basan bir şey geldi ama dur bakalım. Ne bu? Çok zorlamak istemiyorum. Çok güzel de kafa basıyor. Kurtuldum mu? Hareket kalmadı. Yavaş yavaş geliyor bakalım ne gelecek. Güzel de kafa basıyor dostlar. Bakın. Arada cırlama sesinin kesildiğinde o bastığı anlamına geliyor. Buradan balığı tartabilirsiniz ne olduğunu. Ama çok büyük bir şey değil. Yani bir dahaki veyahut da karagöz olabilir. Bana karagöz gibi geldi ama. O güzel bir kırmızı geldi be. Şansa bak. Kırmızı geldi. Evet.
Dostlar güzel boy bir kırmızı geldi. Alınabilir boyutlarda. Güzel. Hadi bakalım rast gelsin. Deneyeceğiz. Arada anoslar da geliyor. Tekrar yemimizi takıp oltamızı tekrar suya atıyoruz dostlar. Balık güzel. Şahane bir balık. Yan gelme ne olur yüz. Birazcık su basayım. Bir dakika. Yan geliyor gibiydi. Ya bu bizim Minn Kota çok dertli dostlar. Biraz uğultu yapıyor. Kesebilir miyim bunu? Ona bakacağım. Nasıl keserim? Minn Kota'nın uğultusunu. Bakalım şöyle bir sünger. Beraber de deneyimlemiş olacağız. Sünger. Şuraya sıkıştıracağım süngeri. Bu da bir mandalı var Minn Kota'nın şeyin ayağının altında. Minn Kota demişim. GoPro'nun ayağının altında bir şey var. Mandal var. Bakalım. Süngeri taktık. İnşallah sesi sünger sönümler. Öyle diyelim. Hadi. Ava devam. Baylar bayanlar küçücük bir karagöz geldi. Hemen bunu suya iade ediyoruz. Küçükleri salalım, büyükleri gelsin. Biraz önce de böyle küçük gelmişti, kaydetmedim. Bak arkasından hemen ne geldi? Güzel bir mercan geldi. İnşallah yine öyle güzel birkaç parça gelir de günü kurtarırız. Aslında ben sülnezle birazcık yemlik yakalamaya çalışıyorum. Fakat sürpriz bir şekilde şey geldi yani. İyi bir mercan geldi. Arada karagöz geliyor küçük. Küçük anos gelirse alıyorum. Çünkü onlar da yemlik olarak değerlendirilebiliyor. Ölmüyorlar. Bakayım bir tane vardı. Evet yaşıyor. Yani canlı yem olarak anos da indirilebilir. Küçük böyle boy olduktan sonra lokmalık oluyor büyük balıklara göre. Balık bulucudan da kesiyorum orada. Böyle bir kolyoz sürüsü falan girerse çapari takımım da hazır. Çapari de yaparım ama şu anda bir şey daha gözükmüyor. Yani orta suda bir şey yok. Oo, bu ne? Arkadaşlar bu sefer de çok güzel bir balık bastı.
Saramıyorum. Takıldı mı? Takılmış galiba. Aa, dibe taktırdı ya. Takımımı dibe taktırdı. Oynarken oynarken dibe takıldı. Buraları çok kayalık dostlar. Burada mütemadiyen ben biraz şey kaybediyorum. <laughs> Liderin üstünden, kurşundan kopmalar oluyor. Bakalım bir şey yapalım, hamle yapalım, olacak mı? Kurtuldu galiba. Nasıl oldu? Kurtulamaz ya, mümkün yok. O kadar çok şeydi ki. Neyse, kurtuldu takım. Yani burası biraz takım katili dostlar. Yani birazcık böyle kurşun yere değdikten sonra öyle bir tur tık yukarı sarmanızda fayda var. Ama işte o mercan falan da dip balığı olduğundan dayanamıyoruz. Daldırıyoruz aşağıya. Neyse, takımı da kurtardık. Hadi bakalım rast gelsin. Ben de yem takacağım tekrar. Balık güzel arkadaşlar. Güçlü bir balık. Kafa basıyor. Büyük bir ihtimalle yine mercan. Cırı cırı kapatabiliriz. Hadi bakalım, güzel güzel gel. Evet, bir mercan daha geldi. Güzel boylar bunlar dostlar. Şöyle balığımı göstereyim. Güzel balık. Bir karış. Porsiyonluk yani tam. Dostlar ikinci vuruşu da aldım. Yalnız bu biraz daha küçük gibi gözüküyor. Bir yandan yunusları seyrediyorum. Çuf çuf yapıyorlar. Kurtuldu mu anlamadım. Deminki kadar mücadeleci değil bu balık. Veya kurtuldu galiba. Kafa basıyordu. Şimdi kesti kafayı. Bakalım ne gelecek. Bence kurtuldu sanki bu. Ya varmış. Küçük bir mercan. Bunu hemen suya iade ediyoruz dostlar. Çok küçük boy. Bu bize gelmez. O yunuslara bakın bu arada. Hem yunusları seyredin. Yunuslar dibimize kadar geldi. Hem de fangriymiş. Fangri mercan dostlar. Bunlar çok büyüyor. Yunuslar da oralarda geziniyor. Görüyorsunuz yunusları. Bu da fangri mercan. Bunu da suya iade ediyoruz. Hadi bakalım büyü de gel. Çok güçlü vurdu.
Heyecanlandırdı beni. Dostlar çok haşin basıyor kafayı. Bir önceki tuttuğumdan biraz daha büyük. Sanki alınabilir boy mu? Yok. Değil galiba. Yine küçük bir şey geliyor galiba. Bakalım. Basıyor basıyor. Çok kuvvetli basıyor. Genç bunlar. Gençler çok deli basıyorlar bazen. Yok canım, mecali kalmadı. Yani çok da büyük bir balık değil dostlar bu. Fena değil boyu. Alınır mı? Alınır. Evet. Fena boyu değil bu da. Güzel. Alınabilir boyda. Gel be, dur. Dur, sakin ol. Batır lan yüzgeçlerini. Aldım gitti. Burası güzel mercan yapıyor. Aslında direkt buraya basıp gelmem lazımdı benim. Taraya taraya geleyim dedim. Noktalara bakayım dedim. Biraz zaman kaybettim aslında. Ne güzel bir balık aldım. Bu biraz iri. Yani ilk tuttuğum gibi o ayarda bir balık. Hatta balık bulucu da dipte bile gözüktü. Yani bu tip balıkları görmek biraz daha zor oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, benim Garmin Striker 5 biraz bu balıkları zor gösteriyor. Dibe yapışık balıklar bunlar. Ama şöyle bir gösterdi balığı. Nokta gibi ince bir kamburuyla. Bakalım, güzel geliyor. Kafa vuruyor. Yolun yarısına geldik. Geçtik hatta yolun yarısına. Bakalım ne geliyor. Yine mercandır kesin. Traktör gibi çekiyoruz. Evet, güzel boy bir mercan. Hemen alalım içeriye. Dur dostum dur. Güzel boy. Aldık. Devam.
Yemlerimi takacağım. Yine yollayacağım. İnşallah rast gelir. Hadi iyi seyirler. Dostlar, bir mercan daha geldi. Güzel kafalıyor. Ah, kurtuldu mu? Yukarı yüzmüş. İyi geliyor geliyor. Sıkıntı yok. Birazcık kalamayı gevşeteceğim. Evet, aldım gibi. Hadi bakalım. Şimdi çıkar meydana. Hadi bakalım ne geliyor göreceğiz. Bence mercan. Güzel kafalıyor. Yolun yarısını geçtik. Az kaldı. Geldik. Oo, iki tane birden gelmiş dostlar. İkili gelmiş. Ama üstteki küçük, hemen üsttekini operasyonla kurtarıp suya atalım. Da babişko tam dudağının ucundan geçmiş be. Bu da tam dudağının ucundan geçmiş dostlar. Bu arada telefon da çalıyor. Şöyle göstereyim ben size. Güzel boy. <laughs> Güzel. Aldık. Güzel aldık. Güzel boy aldık. Sanal çapayla dolaşıyordum. Yavaş yavaş. Bir yandan da balık bulucudaydı gözüm. Birkaç değişiklik tipte görünce hemen oltamı indirdim. Çapaya geçtim. Balıkları aldık. Hadi bakalım. Rast gelsin. Bir dahaki olabilir. Yani yemi almış, yatmış. Ah, durdu. Kurtuldu galiba. Evet. Yırttı paçayı dostlar. Var var ucunda. Çok güçlü değil. Küçük bir lidaki olma ihtimali yüksek. Çünkü küçük vuruşlar yaptı ve orada kalmış yani. Ben şöyle bir neredeyse bir dakika falan oltamı kımıldatmadım. Şöyle bir kaldırayım deyince balık olduğunu anladım ucunda. Genelde çupra lidaki vurur yatar arkadaşlar. Bir mercan daha geldi. Bir mercan daha. Mercangiller. Hadi bakalım.
Bunu da aldık. Hadi bakalım abi, devam ediyor. Yemimiz de var. Hava kapandı. Yarın zaten bayağı bir fırtına bekleniyor. Gün bugündür deyip ben de balığa çıktım. Hadi iyi seyirler. Dostlar, vuruşlar azaldı. Balık kayboldu ortadan. Artık av bitti. Avın sonuna gelmiş olduk. Zaten tekneyi çıkar, temizle, motorun içinden suyu döndür. Biraz işim var yani. Oltamı da sudan çekeceğim. Ondan sonra artık tekneyi sudan çıkaracağım. Bugün fena değildi. Bir 7-8 tane mercan tuttum. Hepsi o kadar. Çok da bereketli geçmedi işin doğrusu. Bol bol anos tuttuk. Anoslarla şu gördüğünüz iki kardeşi besledik. Ondan sonra iri anosları da arkadaşım Murat'a ayırdım. O seviyor anosu. Derisini yüzüyormuş falan, yapıyormuş. Hoşuna gidiyormuş. Madem öyle ona da anos götürürüz artık. Dostlar, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.